Merhabalar. Efendim ben de e, temizlik yaptım yine. Ondan sonra birazdan da şeye gideceğim. A yüz bire e, bir şeyler alacağım oradan. Yiyecek bir şey. Evet. Bayağı temizlik yaptım yani. Elvin hoş geldin canım. Nasılsın? Hayriye abla hoş geldin. Vallahi bu ay efendim e, Deniz e, teşekkür ediyorum. E, bu ay efendim e, daha önceden benim e, doğalgazım şeydi. Lavinia hoş geldin. E, ne derler faturalıydı şey kartlıydı. Ondan sonra yeni sayaç takıldı. E, bayağı kabarık bir fatura geldi yani. Elektrik de öyle. Ay Hasan'ı hatırlıyor musunuz? Hani gelmişti ledleri yapmaya. Az yakar dedi. Aa, yarına da hoş geldin. Ne kadar butbeldi. Aman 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 aman. Neyse yeni bir usta buldum da. Ondan sonra e, müsait olduğunda gelecek. Şöyle bir kumanda var efendim. Şöyle bir kumanda var. Mesela basıyorsun. Bu şekilde. E, bu kumandada dört tane şey var. Şimdi mesela şu avizeyi ben e, mecbur kalıyorum. Ledlerle beraber yanıyor. O yüzden de e, Butbel'de şey geliyor, elektrik geliyor. Yeni bulduğum usta da şey yapacak. E, bir burayı bağlayacak, bir burayı bağlayacak. Tek tuşa. Ledleri bağlayacak ikinci tuşa. Şurayı bağlayacak üçüncü tuşa. Yine şurada beyazlar yanıyor dört tuşa. İstediğimi yakabilecekmişim. E güzel, iyi anlaştım yani ustayla. Aha. Usta dedi müsait olduğum bir gün gelirim yaparım dedi. Ha öyle mi? Ay çok teşekkür ediyorum. Evet evet. <laughs> Bazen ilerleyen saatlerde <laughs> makyaj falan da kalmıyor da. Aha. Evet Tülay'cığım hoş geldin. Nasıl olsun? Yok, e, benim evim e, serin ama dışarısı gerçekten e, sıcak. Evet. E, dün mesela e, şey e, yatarken e, çok sıcaktı. Vantilatör ayaküstü vantilatör kullandım, açtım. Ondan sonra tekrar kapattım.
Evet evet. Her taraf e, sıcak. E ne yapacağız yani? Allah kurban oldum Allah'ın yarattığı mevsimler. Kış olduğu zaman da çok donuyoruz diyoruz, üşüyoruz diyoruz. Evde soba mı var? Yo, doğalgaz var canım. Sobayı nereden çıkarttın kız? Gecekonduda mı oturuyorum? Keşke gecekondu bir evim olsa. Bahçeli. Görmüyor musun? Mutfağımda yeşil soğanlar, domatesler, e, neler neler yetiştiriyorum. Saksıların içerisinde. Bahçeli bir evim olmuş olsa gecekondu müstakil. E, daha iyi olur. Yani. Hayır, bir, bir kere sorduğu soruya bakar mısınız efendim? Görmüyor mu? Yani önce Allah'ın evi sonra benim evim. Ee, şato gibi olduğunu. Kalkıyor diyor ki oradan e, gecekonduda mı oturuyorsun? Roy hoş geldin canım. Şimdi Roy da makyajımı beğenir ha. Ona sözüm var çünkü bu rujdan göndereceğim. Tişörtle beraber. Unutmadım. Ya. Ay Elvin çok teşekkür ediyorum canım benim. Ee, ben de birazdan şeye çıkacağım efendim. Ha, Sibel abla makyajın harika. E, dedim ya Roy e, illaki beğenecek. Çünkü ben biliyorum. E, unutmadım Roy'cum bir tanem. E, rujla tişörtü yollayacağım sana. Aha. E, bu arada Kipolet gelmiş. Teşekkür ediyorum. Hayır ben sana bağırmadım Elvin. Perusara hoş geldin. Yok ben sana bağırmadım. Ee, biraz e, yok yok yok. Hayır sen yanlış anladın. Ee, biraz şey oldu. Ee, küründen madiden ne yanlış anladım ben. İsacı. Doğru mu e, Roy? Onu yanlış anladım ben. Ee, ondan da özür diliyorum. Hayır sürekli yorumlar üst üste gelince ee, şey yaptım. E, küründen madiden de de etiketliyorlar. E, bu sefer ne olacak? Bu ruj rengi solistimize özel ancak ona yakışır. E, Royka da e, sözüm var. E, ona da iki tane aldım. Aldım efendim. İnşallah göndereceğim. Evet. E, Günnur da yürüyüşe çıktı geldi orada. Ondan sonra e, dedim ki Günnur gitsin gelsin, zaten geldi. Geldi. Bir kırk beş dakika falan yürüyüş yaptı orada. E, şimdi e, sıra bende. E, ben <laughs> yani yürüyüş derken şey olarak değil. <laughs> Ay sakın yanlış anlaşılmasın efendim. Ee, yani Gündür'le <laughs> beraber yürüyeceğiz, marketten alışveriş yapacağım. Nevale, menü, menü. Aha, evet. Vallahi Pirusara e, ben de. <laughs> Hayır Oykuşum canım benim. Ee, yani e, oldu bitti öğleyi. Oldu bitti öğleyi. Mesela o kadar e, mayalı piz, pizza koyuyorum mesela. İçinde maya var. Ee, şey oluyor yani e, pek fazla kilo almıyorum. Almıyorum çünkü neden? Çok su tüketiyorum. Ha, e, onu ayarlamam lazım. E, Kipolat. Tam çimlerin üzerine. Tabii. TikTok için diyorsun değil mi? E bakalım. Evet, evet e, Roy, e, sabaha karşı şeye gidiyorum. Burada fırın var. Evet, benim sokağın başında. Poğaça var orada, simit var orada. Ne tür e, şey ararsan var yani. Alıyorum. Ondan sonra çay demliyorum veya Nescafe ile birlikte yiyorum bir, bir iki tane. Yani bir de Roy e, dün başıma ne geldi biliyor musun? E, yine Sibel Baysal sıfır bir sıfır altıyı çalmaya çalıştılar. Tabii. Uğraşıyorlar ama kim uğraşıyor bilmiyorum. Ondan sonra ne yaptım, ne ettim işte, yok tekrar kimlik gönder, yok tekrar e, kod geliyor oradan onaylıyorsun filan derken ne? Aynen, aynen tabii ki. Özellikle de bu hesabıma yapıyorlar. Yani üç beş kuruş para kazanıyorum ya. Özellikle e, bu hesabıma yapıyorlar. yüz seksen beşe bir şey yapmıyorlar çünkü orada e, olabilir Roy Cook. Ola- olabilir. Olabilir. Ondan sonra ben üzüldüm, geldim burada pilav yapmıştım, yedim. Nihayet gene e, şey yaptım yani e, kurtardım. Ha şey Pirusara e, şeyde de var o, biliyorum. E, Efesu'da var. E, ondan sonra e, Okşan'da var mı bilmiyorum. Ben takip etmiyorum onu. E, var mı onda?
Evet, S F Su'yla e, ben varım ama e, Okşan'ı bilmiyorum ben takip etmediğimden dolayı. Hani yayın açtığında o da alıyor mu? Rozet çıkıyor mu onda da? Yasmin hoş geldin canım, hoş geldin. Kız seni arayacaktım ben bugün de. Vallahi gene temizlik yaptım ya. Ha, Okşan'da da varmış efendim. E o zaman etti üç. Aleyküm selam canım benim. Yasmin'im. Ha, tamam işte demek ki üç kişi. Hayır, S F Su'ya da yaptılar ya bir zamanlar efendim. doksan gün para kazanmak e, olayını kısıtladılar. Ne gereği var yani? Siz de mücadele edin ki e, biz de sizlere destek olalım. Yani. Hayır, bir de YouTube'yi de almaya çalıştılar. Tabii. Vallahi billahi YouTube kanalımı da almaya çalıştılar Instagram'la beraber. Rozet hemen çekilmiyor ki Deniz. TikTok gibi değil canım ya. Hadi TikTok'ta bir yayın açarsın mesela, hediye atarlar. İşte atıyorum on beş yirmi dolar olur. Onu günlük çekebiliyorsun. Ama e, rozet olayı öyle değil yani, aylık oluyor. Öyle bir şey olsa da ben de her gün çekerim. İşte bakalım e, dört yüz elli beş yüz oldum herhalde TikTok'ta. Orada da bin olursam efendim. TikTok'u da aldılar. Evet, doğru söylüyorsun Perusara. Evet, yedi bin e, abonem vardı orada. Ama birisi birinin adını yazdı ya oradan. Yurt dışında. Muhtemelen odur yani. O çünkü uğraşıyor. O çok e, çok YouTuber olmak istiyor. Ondan sonra e, Instagram'da rozet almak istiyor. E, yani doğru, katılıyorum. O olabilir. Olabilir. Nikol Uras iyi yayınlar solistim demiş. Hoş geldin canım. Çarp. <laughs> Arkaya mı vurayım? Arkaya mı vurayım? Betona. Şey, duvara. <laughs> Vallahi e, yani e, ucuz e, kurtardım. Biraz da e, değil e, çok aşırı piyizliydim. E, ne yaptım ne ettim yine de e, iste- istemiş oldukları bilgileri verdim. E, kod gönderdiler. Hem YouTube olsun hem e, bu Instagram hesabım olsun kurtardım.
He he, duvara vuracağım Roy. <laughs> Ay ay. Yayınlarınız çok izlenince e, kaçırdım orayı. Oh şükürler olsun, sizden mahrum etmesinler bizi. Aynen aynen. E, Günnur, Gül, Gülom, Sibel videosu e, BaysalTV'de iyi seyirler demiş. Eklim hoş geldin canım. Evet, ses düzeyi biraz az olmuş ama e, güzel okumuşum. E, Gülom beni terk edecek ve e, resimleri de güzel süslemişim değil mi Günnur'la benim? Doğru. Evet Eklimciğim, merhabalar canım, merhabalar. <clears throat> Yani mesela e, şöyle e, söyleyeyim. Hani az önce anlattım ya işte e, Instagram'la YouTube'u e, çorlamaya kalktılar. E, peki siz böyle bir şey e, yapsanız e, veya işte Günnur'da olmazsa, Günnur'da olmazsa biliyorsunuz ki ben her videolarımda söylüyorum on iki sene parçalı parçalı bir fil cezaevinde yattığımı. E, o zaman siz beni tekrar çora teşvik edersiniz. E bak şimdi çor yapmıyorum. Ne güzel yayın yapıyorum. Şarkılar söylüyorum. Yemekler, tarifler. Elimden geldiğince sokak röportajları. Yani o zaman elinize ne geçecek? Bir kader arkadaşınızı çora yönlendireceksiniz. Yazık günah değil mi? Ha? Şurada üç beş kuruş kazanamazsam, piyiz param, sipsi param çıkmazsa, yemek param çıkmazsa, e ne yapacağım? Yaşım gelmiş e, elli beşe. Kim beni kolleyecek? Piyizli kafayla çıkacağım. Beni kolli, kolleyen olmayacak. Ondan sonra e, çora yöneleceğim. Çordan sonra da madehane, Allah korusun. E bunu düşünebiliyor musunuz? Ya. Yok, ben doğruları, gerçekleri söylerim. Yani. Roy Cook. E, teşekkür ediyorum efendim. Rozet aldı Roy Cook.
Ama şimdi Roy e, yani öyle e, Allah korusun, tamam bence de Allah korusun da e, şimdi doğruyu e, konuşana da e, yani doğruyu söylüyorum. Öyle bir şey olmuş olsa e, tabii ki Çor'a yöneleceğim yani. Başka çarem yok ki. Yani bugün benim e, evim icralık, ondan sonra altımdaki araba icralık olmasına rağmen tamirde. Adam kalkmış sekiz bin milyar para istiyor. sekiz bin T L. E, nerede yaptırayım ben? Bir İstanbul'a gittiğimde Çağla Kalın'ın işte orada bir solist e, gazinoda. Ne gazinosu ya şey süper fabrikte sahne almadan önce arabanın motorunu yaptırmıştım sıfır. E şimdi yine e, şey çıkartıyor. Masraf çıkartıyor, arıza çıkartıyor. E hangi biriyle ben şey yapayım? Aynen aynen Roy. Ha. Vallahi bir şey söyleyeyim mi Roy? Ee, ben e, mesela e, neden ka- e, kapalı giyiniyorum? E, en ufak bir e, çatalda, titalarda e, görüntü e, yayın olduğu zaman o, YouTube buna reklam vermiyor. Eğer burada kalacaksa e, tabii ki giyinirim. Ki öyle bir videom da var yani o sevgili Gözde Bal'ın göndermiş olduğu beş altı tane gözlükleri yapıp da böyle beyaz bir şey var, bir sütyer var üstümde. Mesela onu attım, ona şey vermedi, reklam vermedi. Burada duruyor. O yüzden hayır hayır, YouTube buna vermiyor. Vermiyor hayatım, vermiyor. O yüzden eğer kalıcıysa burada tabii ki her türlü giyinirim. Ama YouTube kanalıma atacağım videoyu da kalkıp tabii ki kapalı giymekte fayda var. Aynen Eklim, aynen, aynen canım. O zaman da iki milyar, şey iki milyon izlenme vardı önceki kanalımda. Aynen doğru söylüyorsun. Aha, orada bile ekmeğime engel oldular ya. Kalktılar benimle uğraştılar, beni e, çileden çıkarttılar. Ondan sonra dediğin gibi Perusara e, teşekkür ediyorum. Kesene bereket canım benim. E, orada bile kalktım yani e, putka, ondan sonra titalar bademlet, bademlettim e, bilerekten ki e, kanal kapandı.
Facebook'ta da e, çok izleniyorum. E, evet çok haddinden fazla izleniyorum orada. E, aynen o zaman da sizi kışkırttılar, sinir ettiler solistim demiş şeklim. Doğru söylüyorsun. E, Facebook'ta da efendim e, oradan da bir e, şey geldi bana. Fakat bir yerde takılıyorum. E, Günnur zaten biliyorsunuz e, yabancı dil e, biliyor. E, Günnur olmazsa Royk var, e, Mehtap var, Nisa var. En azından bunlara e, D M'den yazarım, o yazıyı da gönderirim. Ama orada sadece takılıyorum. Yoksa hani Facebook'tan da bana para teklifi kazanma şeyi geldi, uygunluğu. Ama bir yer var, orayı dolduramıyorum. Bunu Günnur da gördü. Günnur da yardımcı olmaya çalıştı. Fakat olmuyor. Sürekli e, çarpı işareti kırmızı duruyor orası. Ora ne istiyor hala an- anlamış değilim yani. Orayı da bir kutucuğu işaretlesem maviye dönse Facebook'tan da biliyorsunuz çok çok videolarım almış başını gidiyor. Milyonlarca izlenen videolarım var. E bakalım kısmet nasip efendim, ne diyelim yani. Aa, kapıcı geldi görüyor musun? Kapıcı geldi efendim. E, aidat parası vereceğim. İnşallah tekrar gelir. Aynen kız Eklim, aynen aynen. Ha, bir de en son bana yaptığı e, günlerden cuma günüydü. İşte kartımı verdim. Kartımın içinde de işte belirli bir miktar para vardı. Seninle uğraşamayacağım. Sen çıkarsan o zaman bir kişiyi kaybetmiş olurum. Hadi sen bir git bakayım buradan. Hadi. Hadi canım. Güle güle. Heh. Hiç kendimi yoramam. Hiç. Açmışım burada ne güzel sevgili hayranlarımla, kardeşlerimle e, şey yapıyorum. Muhabbet ediyorum. Kalkıp seninle mi uğraşacağım? Bloke denilen buton var. Bastım gitti işte. Cevap mı yetiştireceğim ona? Adını mı okuyacağım?
Evet e, ama şimdi şöyle, daha önceden e, Perusara öyle bir şey yapmamıştı bana. Özellikle Cuma gününü seçti bu. E, Cuma günü şimdi Günnur'dan beş on euro istesem, işte sigara yemek alacağım. E, gene hesaba gir. Kart yok yani. Kız kardeşimi abimi arayacağım. E, kart yok. E, nereye yatıracak? Tam Cuma günü yaptı. Cumartesi, pazar. Roy çok te- teşekkür ediyorum. Cumartesi, pazar günü beni aç bıraktı. E tamam, kartı alıyorsun, içindeki deberi de alıkıyorsun. E bari posta kutusuna at ki ne? Ben de Günnur'dan veya abilerimden veya kız kardeşimden isteyeyim. Onu da yapmadı. Ya bir de zaten e, biliyorsunuz daha önceden de, hayır bir demlik değil. on beş demlik. on beş demlik. Ben bir şey demiyorum. Yemeğine varana kadar hazırlıyordum. Rahatsızlandı, hastaneye götürdüm. Çayını demliyordum. Yani bunları yaparken e, yatak da verdim, oda da verdim. Ama kalkıp cuma günü, özellikle cumayı seçip cumartesi pazar günü beni aç bıraktı. Yani içindeki debere ya istesen ben Adana'ya gidiyorum desen vermeyecek miyim? Vereceğim. Hadi diyelim ki ne? İçindeki debere alıktın. E o zaman kartı niye posta kutusuna koymuyorsun? Ya. Hatırlıyor musunuz? Ben almam dedim. Kesinlikle almam dedim. Aylar geçti. Aylar geçti, almam. Asla. Aynen Eklim, aynen ya. Aynen. Sipsisine varana kadar. Dediğin gibi doğru. Ha, e, Murat abi aidat vereceğim de. Efendim e, hem çöp vereceğim hem de aidat vereceğim efendim. E, teşekkür ediyorum o desteklerinizden dolayı efendim. E, her katılan sevgili e, hayranlarımdan e, hepsine teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Görüşmek üzere. İlerleyen saatlerde yine şarkılarla, fasıllarla, güzel muhabbetlerle yine birlikte olacağız efendim. Saygı ve sevgilerimle efendim.